Apple telefonlarınızın logosunun aslında bir tuş olduğunu biliyor muydunuz? Hadi gelin bakalım.
Yapmanız gereken olay çok basit. Ayarlardan erişilebilirliğe geliyorsunuz. Buradan dokunmaya dokunup aşağı kaydırıyorsunuz ve arkaya dokun özelliğini aktifleştirmek için çift dokunma veya 3 dokunmadan herhangi bir özelliğe dokunuyorsunuz. Ben ekran resmine dokundum ve burada farklı seçenekleri de seçebilirsiniz. Bundan sonra yapmanız gereken işlem aslında çok basit. Da da.
Ve daha fazla faydalı içerik için bu videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Apple telefonlarınızın logosunun aslında bir tuş olduğunu biliyor muydunuz? Hadi gelin bakalım.
Yapmanız gereken olay çok basit. Ayarlardan erişilebilirliğe geliyorsunuz. Buradan dokunmaya dokunup aşağı kaydırıyorsunuz ve arkaya dokun özelliğini aktifleştirmek için çift dokunma veya 3 dokunmadan herhangi bir özelliğe dokunuyorsunuz. Ben ekran resmine dokundum ve burada farklı seçenekleri de seçebilirsiniz. Bundan sonra yapmanız gereken işlem aslında çok basit. Da da.
Ve daha fazla faydalı içerik için bu videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.